Arkadaşlar, modern fizik konusuna devam ediyoruz. Ee, bu sefer foton bilgisiyle ilgili açıklamalarda bulunacağız. Modern fizik içerisinde yer alacak önemli bilgilendirmelerdendir. O yüzden dikkatinizi çekmek istiyoruz. Hemen temel bazı bilgileri sizinle paylaşalım. Evet, ışık enine titreşimli elektromanyetik bir dalgadır. Işık hem dalga hem de tanecik özelliği gösterebilen, özellikle arkadaşlar bu kavramı dikkate alıyoruz. Hem dalga hem de tanecik özelliği gösterebilen bir yapıya sahiptir. Yani ışığın ikili doğası var diyoruz. Işık taneciğine foton adı verilir. Üzerinde kendisine ait aşağıdaki özellikleri taşıyan, barındıran dalga tanecik paketi olarak tanımlarsak fena olmaz diye düşünüyoruz. Baktığınız zaman arkadaşlar üç boyutlu tasarımda görebiliyorsunuz. Elektromanyetik dalganın tanıtımında bununa yer vermiştik. Peki üzerinde neler var? Bir foton için arkadaşlar görüyorsunuz dalga işaretlerini, dalga fotoğraflarını. Elektrik alan bileşeni, manyetik alan bileşeni ve ışığın boşluktaki hızı olarak tanımladığımız E, B ve C vektörleri var. Üçü de birbirine dik olmak zorunda. Bunu sağ el kuralıyla, üçlü sağ el kuralıyla gösterebiliyor, bulabiliyoruz. Herhangi iki tanesi verildiği zaman üçüncüyü sağ el kuralıyla tespit edebiliyoruz. Peki fotonun içerisinde neler var? Dalga boyu var, periyodu var, frekansı var, momentumu var, hızı var ve enerjisi var diye bilgilendirme yapabiliriz. Hemen arkadaşlar devam edelim. Peki, fotonlar yaptıkları işlerde yüksek enerjili ise tanecik özelliğini, özellikle dikkat edin arkadaşlar, yüksek enerjili ise tanecik özelliğini, düşük enerjili ise dalga özelliğini ön planda tutar. Yani iki özellikten ikisini de aynı anda kullanmaz veya kullanamaz. Peki fotonun periyodu var. Normal bir dalga gibi düşünüyorsunuz. Frekansı var. Bir fotonun üretilme süresine periyot, birim zamanda üretilen foton sayısına da frekans denir. Frekansı dikkate, dikkatle baktığınız zaman F harfi veya bazen de rüzgarlı V dediğimiz e, nü sembolüyle gösterebiliyoruz arkadaşlar. Frekans ve periyot fotonlar için ne anlama geliyor? Renk anlamına geliyor. Diğer adıyla karakter, gen demektir. Bu da bize şunu öğretir arkadaşlar. E, frekansın değişmesi demek aslında rengin, yani fotonun değişmesi demektir. Peki e, fotona ait elemanları bakın: enerji, dalga boyu, hız, e, boşluktaki hız, Planck sabiti P olarak tanımladığımız zaman P momentumu ifade ediyordu. Klasik formüllerimizi hatırlayalım. Bir foton için boşlukta ve havada klasik dalga formülleri geçerli. Lambda eşittir C çarpı T, T çarpı F bir, lambda çarpı F'in C'ye eşit olduğu eşitliklerini hatırlıyoruz. Bir de foton momentumu dediğimiz P eşittir H bölü lambdayı özellikle vurguluyoruz.
Yine arkadaşlar hemen birimlendirme ile ilgili bir çalışmadan haberdar etmek istiyoruz sizi. Foton enerjisi E eşittir H F ya da H C bölü lambda olarak tanımlıyoruz. Burada bazı momentum ve Einstein'ın enerji eşitliği ile alakalı bilgilendirmede bulunuyoruz. Bunları ilerledikçe yine kullanacağız. Enerji birimleri Joule ama bu konuya özel olarak arkadaşlar elektron voltu yani evi kullanıyoruz. Bir elektron volt bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuz Joule olarak tanımlanır. Bunu bilmenizde yarar var. Bu konuda modern fizik içerisinde en çok bu cümleye, bu kavrama yer vereceğiz. Dalga boyu birimleri. Yine bu konu içinde birim olarak dalga boyu adını arkadaşlar angstrom, mikron, nanometre gibi kavramları kullanıyoruz. Angstrom bizim fizikte daha çok tercih ettiğimiz birimlerden bir tanesidir. Bir angstrom on üzeri eksi on metreye denk gelirken dönüşümleri yapabilirsiniz. Yine bir mikrometre ya da mikron dediğimiz metrenin on üzeri eksi altısı, e, nanometrede on üzeri eksi dokuz metreye denk gelir. Küçük bir hatırlatma da burada yapalım arkadaşlar. Sabitler. H Planck sabiti altı virgül altmış iki çarpı on üzeri eksi otuz dört jül saniye. C üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniye. Buradan arkadaşlar yeni bir sabit elde ediyoruz. Bu iki sabit sayıyı çarparak, dönüştürme yaparak on iki bin dört yüz ev angstrom dediğimiz bir değerlendirme yapıyoruz, bilgilendirme yapıyoruz. Evet, hemen arkadaşlar bir diğer sayfamıza geçiş yapabiliriz. Buradan sayfamızı düzenlediğimizde, evet, elektromanyetik dalgalar yani E M D spektrumu, diğer adıyla Tayf diye kodladığımız bölüm. Burada arkadaşlar E M D spektrumunu daha önceki konularda tanıtmıştık, tartışmaya açmıştık. Sıralamasını bilmenizi uygun görüyoruz. Mecburi aslında bir yönüyle. Ortada insan gözünün gördüğü ışık bölgesi dediğimiz görünür ışık bölgesi, kırmızıdan mora kadar dediğimiz bölüm. Mordan hemen sonra sağ tarafımıza güçlüleri alıyoruz. Yani enerjisi fazla olanları, mor ötesi, ultraviyole X ışınları, gama ışınları dediğimiz ışınlar. Solda kırmızıdan sonra kızılötesi, mikrodalga, radyo T V dalgaları diye kodluyoruz. Görünür ışığı çok iyi bildiğimiz, optikten tanıdığımız bir konu olarak görelim. Kutu sayamam diye kodluyoruz. Sıralamasını kaçırmanızı istemiyoruz. Peki foton enerjisi H F ya da H C bölü lambda idi. Buradan da dikkatle baktığınız zaman şunu görebilirsiniz arkadaşlar. Ok yönünde, yani soldan sağa doğru gittikçe dalga boyunun azaldığını, frekans ve enerjinin arttığını gözleyebilirsiniz. Hemen buradan hatırlatmamızı optikteki bilgiyle beraber birleştirelim, tekrar edelim istiyoruz. Görünür ışık spektrumu.
Gökkuşağı da sürekli spektrumdur. Kesikli değil, sürekli olarak neden tanımlıyoruz? Boyama şeklinde olduğu için renkler arasında net bir ayrım, net, renkler arasında net bir ayrımın olmadığını görebiliyorsunuz. Peki prizmaya düşürülen gün ışığı ya da beyaz ışık olarak alırsak doğrultuya dikkat edin arkadaşlar. Onu referans alıyoruz. Doğrultuya kırılmalarda en yakın kırılan kırmızı, en uzak kırılan mordur. Yani doğrultudan en çok sapan her zaman mordur. Renk sırasını da buna göre kodlayabilirsiniz. Yine hakeza kırmızının dalga boyu yedi bin beş yüz ile altı bin angstrom arasında seyrederken morunki de dört bin beş yüz üç bin sekiz yüz angstrom arasında seyreder. Bu şunu anlatır bize arkadaşlar. Bir kırmızı foton yoktur. Farklı binlerce kırmızı foton vardır adlamasını ya da bilgilendirmesini hafızanızda tutun istiyoruz. Peki biraz da fotonlarla ilgili sayısal işlemler yapalım. E, ilerleyen konularda kullanacağımız için bilgilendirmemiz olsun istiyoruz. Şöyle yapalım arkadaşlar, sayıyı, soruyu daha rahat görmek için sayfayı biraz büyütelim. Evet. Dalga boyu üç bin yüz angstrom olan fotonun enerjisi kaç elektron volttur? Hemen buradan arkadaşlar on iki bin dört yüz ev angstrom bölü dalga boyumuzda üç bin yüz angstrom. Bu durumda arkadaşlar dalga boyunu yerine yazdıktan sonra sayıları götürmeyi işlemini yaparsak dört elektron volt olarak enerjimizi bulabiliyoruz. Değerli arkadaşlar, hemen bir tık sayfamızı yukarı çekelim. Frekansı verilen bir fotondan bahsediyoruz ve enerjisini joule olarak istiyoruz ama değerleri ona göre düzenlemek zorundayız. H altı virgül altmış iki çarpı on üzeri eksi otuz dört joule saniye. Yazmıyorum birimi. Buradan çarpanlarına göre düzenleyeyim. beş çarpı on üzeri on altı hertz, yani saniye üzeri eksi bir birimler düzenlendiğinde burada arkadaşlar beş ile çarpmak yerine on ile çarpıp ikiye bölsem otuz üç virgül bir çarpı on üzeri eksi ne yapıyor? on sekiz joule olarak çıkıyor. Buradan da arkadaşlar üç virgül otuz bir çarpı on üzeri bir tane daha koyduğumuz zaman eksi on yedi joule olur diye ifade edebiliyoruz. Hemen değerli arkadaşlar yandaki sorularımıza geçelim. Bakıyorum. Değerli arkadaşlar, dalga boyu üç virgül otuz bir çarpı on üzeri eksi on dört santimetre olan fotonun enerjisi kaç jüldür? Bu durumda değerli arkadaşlar dikkat edin, birimlere hassas davranıyoruz. H'ı bu sefer mecburen verilenleri kullanacağım. altı virgül altmış iki çarpı on üzeri eksi otuz dört jül saniye çarpı üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniye.
Bölü üç virgül otuz bir çarpı on üzeri eksi on dört. Santimetreyi de metreye çevirmem lazım. on üzeri eksi iki diye yazıp hemen çeviriyorum. Bu durumda arkadaşlar böldüğünüz zaman ikiye bir, iki çarpı üçten altı çarpı on üzeri on altı, yirmi dört eksi on jül olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Düzenleme sayıları dikkatle kontrol ediyorsunuz tabii ki. Hemen altta bir diğer sorumuza yönelmek istiyorum. Enerjisi beş elektron volt olan fotonun dalga boyu kaç angstromdur? Yine H C çarpanını vermiş bize. Dolayısıyla arkadaşlar E eşittir H C bölü lambdadan lambdayı yalnız bırakırsak on iki bin dört yüz ev angstrom bölü enerjiyi de beş ev olarak vermiş. Buradan arkadaşlar yine beşe bölmektense ona bölüp iki ile çarpma işlemini yapabiliriz. Dolayısıyla iki bin dört yüz seksen angstrom olarak dalga boyunu bulmuş oluruz. Evet. Arkadaşlar son olarak bu bölümde sizinle paylaşmak istediğimiz bir nokta şu. Hemen şöyle yapalım. Evet. Değerli arkadaşlar, bir ışık kaynağının foton gücü. Kaynaktan birim zamanda yayılan ışık enerjisidir. Salınan foton sayısıyla doğru orantılıdır. Mesela bunu ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. Bir tane foton enerjisi H F ya da H C bölü lambda ise n tane foton enerjisi N H F ya da N H C bölü lambdadır. Kendimiz düzenleme yapabiliriz. Gücü de klasik fizikten yine hatırlıyoruz. E, güç enerji bölü zaman, yani birim zamanda harcanan enerji diye ifade ettiğimiz için watt, joule bölü saniye olarak kodlayabiliyoruz. Formülize edersek P eşittir E bölü T, E yerine N H F bölü T ya da N H C bölü lambda T diye yazabiliriz. Peki bununla ilgili de bir soru çözsek hocam nasıl olur diye düşünen arkadaşlara şöyle yardımcı olalım arkadaşlar. Bakalım. Evet. Hemen. Gücü iki yüz watt olan bir lamba, gücünün yüzde on altısını altı bin iki yüz angstrom dalga boylu kırmızı ışık fotonlar olarak salıyor. beş saniyede bu kırmızı fotonlardan kaç tane salınmıştır? Bu durumda arkadaşlar önce matematik modellememizi yazalım. P eşittir N H C bölü lambda T. Tabi burada iki yüz wattlık bir gücümüz var. Bunun yüzde on altısı yani on altı bölü yüzü kırmızı ışık olarak salınıyor. N'i bilmiyoruz. H C yerine on iki bin dört yüz ev angstrom birimleri özellikle yazıyorum ki kaçırmayalım arkadaşlar. E, lambda T, lambdayı da altı bin iki yüz Angstrom çarpı T yerine de beş saniye diyoruz. Bu durumda dikkatle bakarsanız angstromlar gitti. altı bin iki yüz, on iki bin dört yüz, ikiye bir kaldı. yüz buradan sadeleştiririz. İkiler de buradan sadeleşir. beş, on altı ne yapıyor arkadaşlar buradan karşıya atarsak? seksen watt saniye eşittir N çarpı ev kaldı. Buradan arkadaşlar birimleri yazmanız çok önemli çünkü N bir sayı olacak. O yüzden birimi olmayacak. N'i yalnız bırakırsanız seksen watt saniye yani seksen jül olur. Ev yerine de bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuz jül yazarsanız bu durumda arkadaşlar elli çarpı on üzeri on dokuz tane ya da N eşittir beş çarpı on üzeri yirmi tane kırmızı ışık fotonu elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, bu bölümü de burada tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.